2030 yılı gelecekteki gelişmeler ve olası değişimler için önemli bir dönemeç olabilir. Birçok kişi bilimsel ilerlemeler ve mistik kehanetler arasında bir denge kurarak insanlık tarihinin nasıl şekilleneceğini merak ediyor. Peki 2030'a kadar dünyamızda neler olacak? Hadi bu sorunun cevabını birlikte keşfedelim. 2030'a kadar teknolojinin geldiği noktayı hayal etmek bile zor. Yapay zeka, robotik ve otomasyon dünyayı yeniden şekillendirecek. İnsanlar için günlük yaşamda, iş gücünde ve eğitimde ne gibi devrimler yaşanacak? Teknolojinin hızla ilerlemesiyle birlikte yeni iş alanlarının ortaya çıkacağı ve bazı mesleklerin tamamen yok olacağı konuşuluyor. Peki yapay zeka hayatımızda nasıl bir rol oynayacak? İklim değişikliği ve çevresel etkiler 2030 yılına kadar daha belirgin hale gelecek. Deniz seviyelerinin yükselmesi, büyük doğal afetlerin artması ve daha sert çevre yasalarının gelmesi bekleniyor. Ancak bu değişimler insanlık için bir uyanışa da yol açabilir. Peki çevreyi korumak için neler yapılacak? Yeni teknolojiler ve sürdürülebilirlik çözümleri bu felaketlerin önüne geçebilir mi? Mars'a yapılan insanlı yolculuklar ve uzayda koloniler kurma hedefleri 2030'a kadar gerçeğe dönüşebilir. Uzay turizmi, ayda yaşam alanları ve Mars'a yapılan keşifler insanlık için yepyeni bir çağ başlatabilir. Uzayda yaşam gerçekten mümkün mü? Peki bu keşifler bizim yaşam tarzımızı nasıl değiştirecek? Genetik mühendislik ve biyoteknoloji alanında devrim niteliğinde ilerlemeler yaşanabilir. İnsan ömrü uzayabilir. Bazı hastalıklar tedavi edilebilir ve genetik hastalıklar ortadan kaldırılabilir. Peki insanların daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmesi mümkün olacak mı? Toplumda büyük bir dönüşüm bekleniyor. Eşitlik, çeşitlilik ve dijitalleşme insan ilişkilerini nasıl etkileyecek? Dijital dünyanın yükselmesiyle birlikte gerçek dünya ilişkileri nasıl değişecek? 2030'da toplumsal yapımızı ne gibi değişiklikler bekliyor? Birçok mistik öğretiye göre 2030 sonrası büyük bir değişim başlayacak. Yeni bir dünya düzeni kurulabilir ve insanlar daha derin bir anlam arayışına girebilir. Peki bu spiritüel uyanış insanlığın geleceğini nasıl etkileyecek? 2030 sonrası için öngörüler büyük değişimlerle hazırlıklı mıyız?
2030'a dair kehanetler gerçekten ilginç ve heyecan verici. Bilimsel gelişmeler ve mistik öngörüler bir arada düşününce gelecekte insanlık büyük bir dönüşümden geçiyor olabilir. Sizce 2030'da hayatımızda neler değişecek? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geleceği birlikte keşfetmeye devam edelim. Unutmayın, geleceği şekillendiren bizleriz. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşarak bu heyecan verici yolculukta yerinizi alın. Görüşmek üzere.